Elhamdülillah ve sallallahu ve sellem ala Resulillah. Ey kardeşim, yetimin başını okşamakla kalbinin kasavetinden, katılığından ve sertliğinden kurtulabileceğini ve çokça büyükçe sevaplar elde edebileceğini biliyor musun? Bakınız, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İmam Ahmed bin Hanbel'in rivayet etmiş olduğu bir hadisinde ne buyuruyor? Men mesaha ra'se yetimin lem yemsahhu illa lillah kâne lehu fi kulli şa'aratin merrat aleyha yeduhu hasenat. Kim ki sadece Allah'ın rızasını gözeterek bir yetimin başını okşarsa elinin temas ettiği saçlar sayısınca sevap kazanır. Hani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bir sahabi gelerek kalbinin katılığından şikayet etmişti de Efendimiz aleyhissalatu vesselam ona yetimin başını okşamasını tavsiye etmişti. Öyle ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yetimle ilgilenmenin önemine değinerek yetimle ilgilenen Müslümanların cennette Efendimizle birlikte olacağını dahi müjdelemiştir. Bakınız, İmam Buhari'nin Efendimiz aleyhissalatu vesselam'dan naklettiği bir hadisinde ne bildiriyor? Ene ve kafilul yetimi fil cenneti hakeza. Diyor ki Efendimiz mealen, ben ve yetimi gözetenler cennette şöyleyizler. Sonra da Efendimiz aleyhissalatu vesselam işaret ve orta parmağı arasını hafifçe ayırarak mübarek eliyle işaret eder.
يحظى بالحب بالفرح بالعطف والعطاء.